Masallar ve Çizgiler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Eski zamanda yılbaşında bir baba küçük oğluna bir kutu kurşun asker hediye etmiş. Kurşun askerlerden birisi kurşunlar kalıba dökülürken kurşun bittiği için tek bacağı eksik olarak kutuya konmuş. Küçük çocuk tek bacaklı kurşun askeri diğerlerinden daha çok sevmiş ve odasında özel bir köşeye koymuş. Kurşun asker oyuncaklarla dolu odada gururla tüfeği omzunda etrafa bakıyormuş. Tek bacaklı olması dik durmasını engellemiyormuş. Odanın diğer tarafındaki mini sarayın içinde tek bacağını kaldırmış olarak duran kartondan balerini görünce çok heyecanlanmış ve kendisi gibi tek bacağının üzerinde durduğu için ona aşık olmuş. Kurşun asker her gün odanın diğer tarafındaki balerine bakarak hayaller kuruyormuş. Fakat bir gün yere düşen kara kutunun içinden kötü bir cadı çıkmış ve kurşun askeri lanetlemiş
Sen topal küçük asker. Seni lanetliyorum. O balerine hiç kavuşamayacaksın.
diye bağırmış. Ertesi sabah kurşun asker kendisini açık pencere kenarında bulmuş. Birden fırtına çıkmış ve kurşun asker pencereden aşağıya düşmüş. Kaldırım kenarındaki taşlara sıkışmış kalmış. Sokakta oynayan iki çocuk kurşun askeri bulmuşlar. Onu kağıttan yaptıkları bir kayığa koyup akan nehre bırakmışlar. Kurşun asker kayıkta cesurca yolculuk ediyormuş. Kağıttan kayık karanlık bir su tüneline girmiş. Fareler kurşun askere yol vermek istememişler. Fakat akıntı çok hızlıymış. Kayık farelerden kurtulmuş ve açık sulara açılmış. Kağıttan kayık dalgalara dayanamamış. Buruşup batmış. Kurşun asker suyun dibine batarken onu koca bir balık yutuvermiş. Bir balıkçı balığı avlamış. Pazarda satmış. Balığı satın alan evin aşçısı balığı temizlerken içinden kurşun askeri bulmuş ve onu ev sahiplerine götürmüş.
Çocuklar askeri alıp oyuncak odasına götürmüş. Ama o da ne? Burası kurşun askerin odasıymış. Köşede balerini görmüş ve çok mutlu olmuş. Ona kavuştuğu için çok seviniyormuş. Fakat kötü cadı oyun oynayan çocuklardan birinin kafasını karıştırmış. Çocuk kurşun askeri alıp yanmakta olan şömineye atmış. Kurşun asker ateşin sıcaklığıyla erimeye başlamış. Ama cesaretini hiç yitirmemiş. Bir yandan hala balerine bakıyormuş. Açık pencereden yine şiddetli bir rüzgar çıkmış. Karton balerini de şömineye fırlatmış. Kurşun asker ve balerin ateşin içinde buluşmuşlar. Ertesi gün hizmetçi şöminenin küllerini temizlemiş. Küllerin içinde kömür olmuş kartonları ve kurşundan bir yürek bulmuş. Kurşun askerin aşkı ateşte erirken bile bitmemiş. Soğuk ve karlı bir yılbaşı günüydü. Sokakta çocuklar kar topu oynayıp eğleniyordu. Yolun ortasında onlardan farklı bir kız çocuğu daha vardı. Oyun oynayan çocukları izliyordu. Kızın ayaklarında ayağına büyük gelen bir terlik vardı ve fakirliği her halinden anlaşılıyordu. Yoldan hızla geçen bir araba az daha kızı eziyordu. Kız son anda kendisini kaldırıma attı ama terlikleri ayağından çıkmıştı. Bir çocuk kızın yerdeki terliklerini kaptı ve koşarak uzaklaştı. Küçük kız çocuğun peşinden koşmak istedi ama yetişemedi. Hava iyiden iyiye soğumuş ve etraftaki insanlar evlerine gitmeye başlamıştı. Küçük kız elinde tuttuğu kutunun içinde dizilmiş kibrit kutularına baktı. Bir tane bile kibrit satamamıştı. Birkaç kutu kibrit satsa belki bir parça ekmek alıp karnını doyuracaktı. Küçük kız bir duvar dibine sığındı. Hava çok soğuktu. Parmaklarını soğuktan hissetmiyordu. Kibrit kutularından birini açtı. Bir kibriti duvara sürtüp yaktı. Ellerini yanan kibritte ısıtmaya çalıştı. Kibriti iki elinde gezdirip parmaklarını ısıttı. Ama kibrit sönünce yeniden buz kesti parmakları. Bir kibrit daha yaktı. Birden ayaklarında sıcak potinler, başında beresi, paltosu, atkısıyla ısındığını düşledi. Yine kibritin sonuna gelince parmağı yandı. Yanmış kibriti attı. Bir kibrit daha yaktı ve duvara doğru döndü.
Birden duvar ortadan kalktı. Harika bir yılbaşı sofrası onu bekliyordu. Masadaki etten bir parça kopardı. Tam ikinci parçayı koparırken kibrit yine söndü ve duvar geri geldi. Kız kibritleri yakmaya devam etti. Artık her kibritte daha büyük hayaller görüyordu. Bir kibrit daha yaktı. Kendisini sıcak bir yaz gecesinde kırlarda buldu. Gökyüzü yıldız doluydu. Bir yıldız kaydı. İçinden birisi daha gitti dünyadan diye geçirdi. Bunu ona ninesi söylemişti. Birden ninesini gördü.
Bir yıldız kaydığında birisi onun yerine geçer.
Diyordu ninesi. Ninesi bir belirip bir kayboluyordu. Kibrit yine söndü. Yanmış kibrit çöpünü attı. Hemen son kalan kibriti yaktı. Ninesi belirdi. Onu elinden tutup gökyüzüne doğru çekiyordu. Artık üşümüyordu. Hafiflemiş hissediyordu. Ertesi gün sokaktan geçenler duvarın dibinde yüzünde bir gülümsemeyle yatan kibritçi kızı gördüler. Etrafı yanmış kibrit çöpleriyle doluydu. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar uzak bir ülkede kendisini beğenmiş ve boş yere savurganca para harcayan bir kral yaşarmış. Kralın bu zaafını anlamış olan iki kafadar dolandırıcı bir plan yapmışlar ve bir gün kralın huzuruna çıkmışlar. İki kafadar krala muhteşem bir kumaştan yeni bir giysi hazırlamayı teklif etmişler. Öyle ki bu kumaşı sadece aptal olmayan ve işine layık olanlar görebilecekmiş. Bu kralın çok hoşuna gitmiş. Tebaasındaki aptal ve liyakatsiz kişileri anlayabileceğini düşünerek hemen kabul etmiş. Ertesi gün iki dolandırıcıya hemen ödenek ayrılmış. Küp küp altınlar verilmiş. Muhteşem kumaşı dokumaları için sarayın büyük bir odası onlara verilmiş ve büyük bir dokuma tezgahı kurulmuş. Birkaç gün içinde iki dolandırıcı odaya kapanmış ve çalışmaya başlamış. Saraya dokuma için verilen malzemelerin geldiği sayısız sandık gelmiş. Herkes merakla bekliyormuş. Geceleri bile odada mum ışığında tezgahın dokuma sesleri geliyormuş. Kral çok merak etmeye başlamış.
Giysinin durumunu sormak için terzilerin yanına bir vezirini yollamış. Vezir kapıyı çalmış ve içeri girmiş.
Kralın giysisi ne durumda? Kralımız çok merakta.
Diye sormuş. Terzilerden birisi elinde kumaş varmış gibi tutarak
Neredeyse tamamlamak üzere efendim. Bakın şu kumaşın güzelliğine.
demiş. Vezir hiçbir şey görememiş ve kendisinin aptal ve liyakatsiz olduğunu kimse anlamasın diye hiçbir şey söylemeden odadan ayrılmış. Günler geçmiş. Tezgahlar tıkır tıkır çalışmaya devam etmiş. Derken bir gün krala haber gitmiş. Muhteşem giysiniz tamamlanmış efendim demişler. İki dolandırıcı kralın yanına gelmişler. Ellerinde bir giysi tutarmış gibi duruyorlarmış. Kral hiçbir şey göremeyince içinden ben de aptal ve kral olmaya layık biri değil miyim yoksa diye geçirmiş. Ama hiçbir şey söylememiş. Terzilerden biri
Hemen üzerinize giymek ister misiniz kralım?
demiş. Kral Ta tabii hemen giyelim, muhteşem bir elbise olmuş demiş. Terziler kralın etrafında dört dönerek görünmez giysinin orasını burasını düzeltmişler. Kralı giydirmiş gibi yapmışlar. Kral sanki üzerimde giysinin ağırlığını hissetmiyorum demiş. Terzilerden biri sayın kralım, bu kumaş öyle hafiftir ki giyen kişiye hiçbir ağırlık hissettirmez demiş. Kral aptal olduğunu anlamasınlar diye bir şey söylememiş. Kral halkına kıyafetini göstermek için sabırsızlanıyormuş. Her yere duyuru yapmış. Kralın büyülü giysileri sadece akıllı olanlar görebilecek diye. Sonunda kral tören ekibi ile tahterevanının üzerinde halkın arasından geçmeye gitmiş. Kral geçerken halk şaşkın şaşkın iç çamaşırları ile tahterevanda duran krala bakmışlar. Birbirlerine bakıp söylenmeye başlamışlar. Bir uğultu oluşmuş. Birden bir çocuk kalabalıktan sıyrılmış ve kralı işaret ederek
Kral çıplak, kral çıplak.
diye bağırmış. Herkes kralın dolandırıldığını anlamış. Kral da dolandırıldığını anlamış. Ama bozuntuya vermeden töreni tamamlayıp sarayına dönmüş. İki kafadar dolandırıcı ise küp küp altınları alıp çoktan uzak diyarların yolunu tutmuşlar.